This is an impressive size looking vehicle.
İstanbul'daki Anne Bebek Çocuk Fuarı renkli görüntülere sahne oldu. Fuar adından da anlaşılabileceği gibi anneleri ve bebeklerini konuk etti. Görüntülere asıl rengi veren de bu oldu.
Çocuklar ritim tuttu, anneler izledi.
Ritim, özellikle perküsyonla eğitim alan çocuklar diğer derslerindeki başarıları artmaya başlıyor. Mesela matematik alanında. Çünkü ritim matematik.
Daha önce hiç müzikle haşır neşir oldu mu bebeğiniz?
Hayır, ilk kez burada oluyor.
Hoşuna gitti mi?
Çok.
Anne bebek çocuk fuarında hem eğlendiler hem alışveriş yaptılar. Bebekler modayı da yakından takip ediyorlar. Annelerine gerek kalmıyor. Bu farklı farklı bonelerle boneleri elbiseleriyle birlikte tamamlıyorlar. Bunların çeşitli desenleri de var. Şapkan güzel mi? Anne alışveriş yaparken bebeği taşımak size mi kalıyor?
<laughs> Aynen. Aynen öyle yani ama olsun, ne yapacaksın? Bakıyorlar. Geldik.
Neler bakıyorsunuz peki baba gözüyle size soralım.
Ben mi? Vallahi ben sabah 10'da bıraktım. Şimdi almaya geldim sözde. Ama hala dolanıyorlar.
Saat 3 olmuş, 10'dan 3'e kadar geziliyor mu?
Geziyorlarmış yani.
Bana daha çok çocuğum yeni diş çıkarttığı için dişle ilgili şeylere baktık, şekerlere, işte süs eşyalarına.
Alışılmışın dışında ürünler de var fuarda. Örneğin bu bir yıkama küveti. Kovaya benziyor ama bunun özelliği var. Çünkü bebekler kendini bu kovanın içinde anne karnındaymış gibi hissediyor ve banyo yaparken de sonrasında da gaz sancıları olmuyor.
Bebeği küçüklüğünden itibaren bunun içine yatırdığınız zaman birlikte şu şekilde ağırlığıyla birlikte bu kenarları bebeği iyice saracak hale geliyor. Dolayısıyla kendisini bebek hala anne karnındaki güvende hissediyor.
Şimdi kısa bir ara.